Merhaba, şimdi de size Personality in Social and Work Psychology dersinden bahsedeceğim. Yani sosyal ve e, iş psikolojisinde kişilik dersi. Kişilik psiko bu ders kişilik psikolojisini hem sosyal hem de iş yaşamı bağlamında ele alan kapsamlı bir ders olarak tasarlanmıştır. Dersin temel amacı öğrencilerin kişilik kuramları, kişilik değerlendirme yöntemleri, empirik e, yani kanıtsal bulgular ve iş ortamındaki kişilik farklılıklarının önemi hakkında derinlemesine bir anlayış geliştirmelerine yardımcı olmak. Özellikle sosyal psikoloji ve iş psikolojisi literatürlerinden beslenen ders, e, ders kişiliğin bireysel farklılıklar, sosyal davranışlar ve iş performansı üzerindeki etkilerini inceliyor. Ben dördüncü sınıfta aldım dersi ama üçüncü sınıf, üçüncü sınıfta da alınabilir. Yonca Toker Gültaş Hoca veriyor dersi. Yani Yonca Hoca'nın dersleri zaten genel olarak e, keyifli geçiyor diyebilirim. Anlatımı da güzel çünkü bence. Bu dersin sonunda öğrenciden beklenen e, kazanımlar şunlar. Farklı kişilik kuramları hakkında bilgi sahibi olmak, sosyal psikoloji ve iş psikolojisine yönelik kişilik araştırmalarının sonuçlarını kavrayabilmek, kişilik değerlendirme araçlarını ve yöntemlerini tanımak, kişilikle ilgili em, e, empirik araştırmaları kritik biçimde inceleyebilmek, araştırma soruları formüle edebilmek, veri toplama yöntemlerini öğrenmek, analitik düşünme becerilerini geliştirmek ve tartışmalara etkin katılım sağlamak. Ders kapsamında hani öğrencilerden kişiliğin sosyal bağlamlara nasıl şekillendiğini, iş ortamlarında nasıl değerlendirildiğini ve bireysel farklılıkların performans, motivasyon, liderlik, grup dinamikleri gibi alanlarda nasıl rol oynadığını kavramaları bekleniyor. Ee, ders haftalık okumalar ve tartışmalarla ilerliyor. Yine üç ve dördüncü sınıftaki çoğu ders gibi. Öğrencilerden her hafta makale okumaları ve bu makaleler üzerine derste tartışmaları, bazen ekstra olarak kısa raporlar ya da reaction paper hazırlamaları isteniyor. Ee, şöyle dersin ilk saatinde hoca ders anlatıyor genelde. Ders anlatırken de discussion konusu açabiliyor, konuşabiliyoruz, tartışabiliyoruz bir şeyleri. Ama genelde hoca hani dersi anlatıyor. Gerçi yine genelde dersin ortasında biz discussion yapıyorduk. Hoca hani dersi sonra hızlı hızlı bitirmeye çalışıyordu. İlk defa açtığı bir ders mi yoksa bir süre aradan sonra ilk defa açtığı ders mi emin değilim. Ama ben hani ilk defa dördüncü sınıfta gördüm. Öncesinde görmemiştim böyle bir dersi. Ee, ders konuları geniş bir yelpazeyi kapsıyor aslında. Klasik ve çağdaş kişilik kuramları, sosyal bilişsel yaklaşımlar, anormal kişilik modelleri, e, grup farklılıkları ve kişilik, bilişsel yanlılıklar, günlük yaşamda kişilik süreçleri, iş ortamında kişilik değerlendirme sistemleri, e, kişilik ve performans ilişkisi. Ayrıca hani e, bizden yani öğrencilerden küçük araştırma projeleri, veri toplama çalışmaları ve sınıf içi sunumlarla aktif katılım göstermemiz bekleniyor. Değerlendirme kriterleri de şöyle, hani haftalık kısa raporlar. Bu her zaman olmuyordu ama iki haftaya bir oluyordu galiba. yüzde altmışını etkiliyor. Her hafta ya da işte iki haftada bir verilen okumalara dayalı olarak toplam on rapor hazırlıyorduk ya da altı rapor mu hazırlıyorduk? Öyle bir şeydi. Bu raporlar hem okuma materyalini kavrama hem de eleştirel düşünmeyi ölçüyordu. Derse katılım zorunluydu. Çünkü discussion yapmamız gerekiyordu. Derse hani katıldığımız ve tartışmalara aktif olarak katılıyorsak sınıf içi katkılarımız değerlendiriliyordu buna göre. Yani derslerde hatırı sayılır bir şekilde konuşmamız gerekiyordu. En az iki üç defa falan ya üç dört defa hatta bir şeyler sunmamız, söylememiz gerekiyordu. Bir proposal yazıyorduk, yine araştırma önerisi yani yüzde on beş etkiliyor. E, grup oluyorduk ve ay bir dakika, başka mıydı? Ha yok, tamam. Grup oluyorduk ve e, bir proposal sunuyorduk. Sunum hazırlıyorduk, yine yazmıyorduk ama yazıyormuş gibi sunuyorduk. Topics in Social'dakine benziyordu birazcık daha. Bu arada bu hani weekly papers dediği kısım yüzde altmış aslında ama bunun içinde mesela bizim bir kendi bir C R T question mıydı neydi? Öyle bir şey oluşturma ödevi vardı mesela. O da bunun içindeydi diye hatırlıyorum. Onu hazırlayıp birkaç soru hazırlamıştık. Belli bir konuyla ilgili falan diye hatırlıyorum. Çünkü buraya yazılmamış değerlendirme şey olarak. Yani syllabus'ta yazmıyordu. Yazmıyordu derken direkt değerlendirme kriterleri kısmında yazmıyordu. Ama bu ödevlerin içinde olabilir diye düşünüyorum ben. Öyle hatırlıyorum yani. Bir de veri toplama kısmı oluyordu. Hani küçük çaplı veri toplama çalışmamız, çalışması yapmamız bekleniyordu. Yani bizdeyken bazı doktora öğrencilerin vesaire çalışmalarına belli sayıda katılımcı bulmamız istenmişti. Ona göre puan almıştık. Haftalık ders planından bahsetmeyeceğim yukarıda çünkü az buçuk bahsettim. Buradan direkt bakabilirsiniz kendiniz. Ama yani hem teorik bilgilerin hem de uygulamalı neredeyse çalışmaların iç içe geçtiği bir yapıdaydı. Son haftalar e, sunumlar ve projelere ayrılmıştı. Yani bunları sunuyorduk. Onlara da katılmamız gerekiyor tabii ki. Bu ders hem akademik hem de profesyonel anlamda güçlü bir altyapı kazandırıyor. Ee, öğrenciler kişilik teorilerini sosyal psikoloji ve iş yaşamı bağlamında uygulamayı öğrenerek iş dünyasında performans değerlendirmeleri, liderlik seçimleri, çalışan motivasyonu ve örgütsel davranış analizleri gibi alanlarda kullanılabilecek beceriler ediniyordu. Ayrıca empirik araştırmalara dayalı analitik düşünme becerisi kazandırması öğrencilerin hem lisansüstü eğitimlerine hem de iş yaşamlarına önemli bir avantaj sağlıyordu bence. Ve bence çok keyifli bir dersti çünkü hem klinik yani kişilik anlamda hem sosyal hem endüstriyel psikolojiyi birleştiriyordu. Derste tartışmalar yani discussion'lar yürüterek ilerlediğimiz için güzel de oluyordu ve akıyordu. Tavsiye ediyorum yani almanızı.